Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brain Test dört oynuyoruz. yedinci bölüm. Ne? Ya ben bu Ve şimdi evet, dirseği yalamak mümkün mü? Evet.
Yüzde yüz enerji bu nasıl?
Reklam girdi.
Yüzde yüz enerji. Bu.
Bir dakika.
Konuşayım mı ben?
Konuş konuş.
Evet arkadaşlar, ben de burada varım.
Hayır, interneti kapat. Evet, kuzenim Mustafa.
Mustafa'nın.
otuz bölümü iki saat içinde bitirme konusunda sana meydan okuyorum.
Arkadaşlar iki tane short. Arkadaşlar kanala abone ol.
Başla diyoruz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ee, abim Bahtiyar. Bir dakika. Nasıl yapabilirsin? Aha. Bir dakika.
<laughs>
Keltoş oldu. <laughs> Gel, keltoş. Evet arkadaşlar. Ee, bu kızın
Geldi, geldi
<laughs> keltoş oldu.
Arkadaşlar adamın artık saçı yok.
Evet. Kel, hayatını keltoş olarak sürdürmesi lazım.
<laughs> İnternet bağlantısı yok.
Bir dakika. Ha, keltoş oldu ve bizi alkışlıyorlar.
<laughs>
<laughs> Keltoş yaptık diye çocuğu. En büyük havuç benim olmalı diyor. Bence birleştireceğiz. Havuç. Bir dakika, bu ne? Oha! Bu ne? Ee, bu yıl daha kurt. Aa, çekişli kafasına vursak. Yok, olmuyor. Ee, hiçbir yere tıklamıyorum. Ha. Bunu. Oldu. Şimdi oldu. Oldu oldu.
Dü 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 dü.
Sonraki ana aslan nerede? Yok. Ha, bu mu?
<laughs>
Bir dakika. Bu burada bir çalı var.
Anne aslan nerede? Nerede? Sence nerede? Oy. <laughs>
<laughs> Bu ne? Sakalı düştü, kız oldu. Kırmızı düğmeye basmam gerek. Bas kız. Bas o. Ya bas o zaman ya.
Basmak istemiyor ama.
Mustafa ya, bir dakika. Şimdi bu meydan okumayı bitir. Şakir dayım sabah duşu sohbeti etmez.
Ayıp be ayıp. Dayı akşam sabah sabah öyle yıkanmak sana hoş mu gidiyor?
<laughs>
Bak çocuğun orada sana bakıyor, ayıp be.
Evet şimdi. O bu kadar yeter mi? Bak boru patlayacak. Bakın. Bak işte. <laughs>
<laughs> Ne oldu?
Dayısı. Dayısı şimdi. <laughs> Ne oldu acaba? Eyvah Naciye teyzenin halısına meyve suyu döktü, gizlememe yardım et diyor. Ha.
Naciye teyze o zaman sen dökmeseydin onu.
<laughs> Biz dökmüşüz.
Allah Allah ya.
Biz dökmüşüz.
Bu dayının göbeğine devam.
<laughs> Temizle kız.
<laughs>
Temizlemiyor. Ne yapacağız?
Pıs pıs.
Ha, ya olmuyor, ne yapacağız?
Acaba.
Bir ipucu.
Biliyorum. Baba telefon.
Bir dakika pardon, reklam izletiyorum da. Şu an. Biliyorsunuz da buraya atlayın siz.
Tabletten girip çıkıp
Buraya yani kes, ortadan kesmeyi bilmediğim için kesemiyorum.
ortadan kesmeyi nasıl bilmiyorsun?
Evet, videoları ortadan kesmiyor. İnternet tamam, yok yok. Bilerek kapattım zaten reklam gibi. Ya ne diyor?
Ee?
Ha, yirmi beş şey veriyormuş. Bu çok ne? Ee, ben bunu koydum zaten. Ben o o Bir dakika, ben tekrar yapacağım. Bunları buraları atlayın. Ya internet açıyor.
Arkadaşlar anlamadığınız şeyleri YouTube'dan bence bakın.
Ya. At. Evet. Ya. Az önce yirmi yedi idi. Arkadaşlar oyun hileli gördüğünüz gibi.
Abla oyunun her zaman tek bir kere mi hile oldu? Her gün hileli zaten. Değil mi?
Ya o reklam izletiyor ya.
Kusura bakmayın arkadaşlar, bugün size sizlere bir reklam izleterek geçireceğiz galiba videoyu.
Siz buraya atlayın. Aa, dondu.
Bence de.
Lan dondu. Dondu.
<laughs>
Siz buralara atlayın.
Bu oyun, bu, re, bu oyunun reklamını yapan yüzünden.
Hocam bu video
Bir dakika. Böyle yapayım. Böyle. Ha, böyle giriyoruz. Bir dakika, az önce bir şey oldu. Orada karanlık bir şey koyduk.
<coughs> Ne oldu?
Gölgesi gitti. Ne yapacağız? Ya.
Bence ondan sileceğim.
Ha doğru, bir dakika. Şöyle olabilir mi? Ya ne yapıyoruz ya? İlla reklam izleyecek. İzlemiyoruz da. Kişinin gölgelerini kullanabilirsin. Ha böyle.
Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir sinerji?
Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir
Arkadaşlar Dilan Polatlar her zaman gibi hastanede çürüsünler orada. Değil mi?
Evet. Şakir dayı bir şeye çok üzülmüş. Onu mutlu edelim. Televizyon bence
Ondan üzülmüş bence. Oy.
<laughs> beş sıfır yeniliyordu. beş sıfır kazanıyor.
Gel hadi uzan. Hoppa.
Daha fazla pasta yiyebilmek için annemi geçmem lazım.
Ya.
Ya. Ha tamam. Pastayı şuradan bir şey, bir şey tıklayamıyoruz. Bir şey tıklayamıyoruz. Nasıl yapalım ya? Aha bir dakika oldu.
Mı? Uy.
Hadi. Hadi düşmüyor. Heh.
<laughs>
Düştü. Heh.
Hadi düşürsene.
Düşmüyor bak. Ha. Bu da düştü. Bunu da tut.
Bunu da tut herhalde.
Dongi.
Ee, anne vallahi maşallah yirmilik akrobat gibisin. Şimdi terliği kafaya yersen <laughs>
<laughs> Mö diye bir ses geldi. Ne yaptı bu ya?
olmuyor. Ne yapmamız lazım? Bir dakika, böyle olmuyor. Ha, böyle
Galiba onu sıkacağız.
nasıl sıkacağız işte. Nasıl sıkabiliriz? Aa, kitap. Bir dakika.
Acaba kitapla ne edecek miyiz?
Heh, böyle.
Excuse me, what song are you listening to?
Excuse me, what?
Ya yine mi reklam?
What song
Bu reklamları Allah belasını.
are you listening to?
I'm playing Royal Match. It's like
Ya bu valla internetsiz kafanız çalışmıyor. <laughs> İnternetsiz bunların kafası çalışmıyor.
<laughs> Kadınlar.
Lan dondu, ben videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.